İki buçuk senedir kayıp biliyorsunuz Mikail. Ee, o da enteresan bir kayıp. Hiçbir şekilde sesi soluğu çıkmadı.
Kendisinden iki buçuk senedir haber alınamayan yirmi sekiz yaşındaki Mikail Demirdelen'in annesi evlat hasretiyle gözyaşlarına boğuldu.
Bilmiyorum Serap Hanım, ben de hiç bilmiyorum. Gitti gideli nerede? Hiç bu yer yarıldı, içine mi girdi? Hiç mi gören bilen yok ya? Allah rızası için arasınlar programı ya. Ben dayanamıyorum. Gerçekten artık dayanamıyorum.
Acılı annenin yakarışları karşılıksız kalmadı. Genç adamı gördüğünü iddia eden bir ihbarcı yayınımıza bağlandı.
Pazartesi günü çöp bidonun önünde bu çocuk çöpü karıştırıyordu. Oğlum dedi ki anne dedi biraz para versene çocuğa bir yemek yesin dedi. İndim arabadan, bir on lira verdim cebine kağıt para. Onu böyle buruşturdu elinde. Anneciğim dedim bak atma onu, yemek ye onundan dedim, gözüme baktı.
Ekibimiz gelen ihbar üzerine Darıca'da araştırmalarına başladı.
Darıca'da bankalar noktası olarak bilinen merkezi bir noktada bu çöp kovasının yanında gördüğünü, bu çöp kovasının içerisinden iddia kağıtlarını ayıkladığını, bu kağıtları elinde topladığını gördüğünü söyledi. Tabii Feyza Hanım tek bunları söylemedi. Kendisine para verdim, o parayı da aldı, o kağıtların içerisine yerleştirdi. Yolu kullanarak gözden kayboldu dedi. Şimdi biz Darıca esnafına soracağız Mikail'i. Bakalım Feyza Hanım'dan başka Mikail'i burada kimler gördü? Bu çocuğu bir esnaf olarak buralarda gördünüz mü efendim?
Hayır. Hayır.
Kağıt topluyormuş kendisi buralarda.
Görmedik ya. Yok, ben görmedim. Ben tam olarak tanımıyorum.
Aramalarımızın sonunda Mikail'i gören birine daha ulaştık.
Ali amcam, böyle Mikail'imizin resmi var elimizde, fotoğrafı. Bu çocuğu buralarda gördüm.
Vallahi şurada alırken gördüm yani. Kağıtları doldururken gördüm. Pazartesi günü.
Her gün bu çocuk buraya geliyor mu genelde?
Ya geliyor yani, buradan yukarıdan başlıyor ta aşağı pazarın sokup kağıtlarını bana topluyor. Buradan işte en son burayı yakaladı, sevindi de yani çocuk.
Bu çocuk olduğuna eminsiniz?
Ya bu ya, bu yakışıklı ya. Bu çocuk ya, ama sakal var şimdi.
Peki üzerindeki kıyafetleri hatırlıyor musun amcacığım?
Aynen bu şapka. Bu tip ya işte böyle bir şey.
Senden başka kim görmüştü o gün onu?
Ya burada vardı. Şu salon sahibi de burada. Şu anda İzmit'ten geliyor buraya.
Burada değil.
Mikail nerede?
Yani ben de Mikail'i bulmamız halinde öyle hani sinek kaydı bir tıraşla falan beklemiyorum açıkçası. Çünkü beyefendi de söyledi hani sakallı. Yine söylüyorum, ne olur çok umutlanma ama biz peşindeyiz. Eğer oradaysa zaten an meselesi bulmamız yani. Eğer oradaysa, eğer oradaysa.
Allah razı olsun Serap Hanım.
Bu dönemde, bu süreçte en çok insan neye kafasını takıyor? Yani bu çocuk sağ mı?
Yiyor mu, içiyor mu, üşüyor mu, nerede uyuyor, nerede kalkıyor? Neler geliyor aklına senin?
Hiç uyumadım bu gece Serap Hanım, ne öyle düşününce var ya. Hiç uyumadım, her gün zaten yatıyorum. Nerede yatıyor, nerede kalkıyor, ne yapıyor? Ben bittim artık düşünmekten. <laughs> Ben de kendim psikolojim bozuldu, her gün onu düşün düşün. <laughs> Evlere sığmıyorum yani, artık taşıyorum yani, böyle duramıyorum. Camlar önünde bekliyorum, kapıda bekliyorum. Yani sığmıyorum yani, eve bile sığmıyorum artık.
Zehra Hanım, bu çocuğun hiç geleceğe ait bir planı, programı, e, hedefi yok muydu?
Düşünmüyordu Serap Hanım, düşünmüyordu.
Hayır, sadece evlilikten bahsetmiyorum. Ne bileyim, e, pide yapıyordur da en iyisini yapmak istiyor. Pide salonu açmak istiyordur. Bir şey yani, bir hedefi, hiçbir şey yok mu?
Bir şey konuşmuyordu bizimle, hiçbir hayal kurmuyordu. Yani bir şey düşünmüyordu yani.
Allah Allah.
Konuşuyorduk, tamam diyordu, siz işinize bakın diyordu, çekip koyup gidiyordu, konuşuyordu. Onun için her şey çabalıyordu. Gene onun için her şey yaparım yani, her şey arkasındayım yani. Gelsin, mesleğe var, dükkanda açalım. Her şey yaparım, babası da her şeye hazır. İnan ki o yeter ki gelsin bir adım atsın diyor, ben onun için her şey yaparım diyor. Neden gidiyor, neden yapıyor bunu bize? Hiç mi düşünmüyor, biliyor ben onun düşündüğümü. Geçen köye gittim, yazın köye gittim, orada evde her şey onun anılarla dolu. Ayakkabıları, bisikleti, çılgına döndüm evde. Havasım çıktığı kadar bağırdı. Kimseye duyurmuyorum, üzülmesin annem babam diye gözyaşlarımı saklıyorum ama ben deliye dönüyorum. Kimsenin huzurunu bozmamak için hep içime atıyorum. Kendimden sahip oldum.
Zehra Hanım, e, bu çocuğun bu bahis oyunları dışında ilgi duyduğu başka bir şey var mıydı? Bak bisiklet diyorsun, ne bileyim. Bisiklet, araba, motosiklet. Hani nerelere gitmiş olabilir? Çok böyle kafaya takıp, çünkü öyle de bir kafa hali olduğunu düşünüyoruz.
Motor motor kullanırdı, o servis yapardı yani iş yerlerinde, onlar falan kullanırdı.
Var mı öyle bir şey? Hı.
Ben de ondan şaşıyorum zaten, bu diyorum iki buçuk yıldır hiçbir çevrede ekmek yiyordur, ekmek kaç kişi beni tanıdı yani, hiç mi tanıyanı yok bunun, hiç mi çevre yok, ne olur yardım edin, ne olur arayın.
Ehli
Çılgına dönüyor, ehliyeti yoktu, yoktu
Ehliyeti, ehliyet yok.
ama şeymiş, kaliteyi ve e, lüksü seviyormuş.
ehliyeti.
Annesi öyle diyor değil mi?
Nasıl?
İyi şeyleri seviyor. Hani lüks böyle pahalı şeyler.
Evet severdi.
Kaliteyi seviyor.
Evet severdi, alırdı, kalite şeyler giyerdi, alırdı yani, öyle üç beş olurdu ama iyisini alırdı.
Ama eğer şizofreni hastalığına yakalandıysa öz bakım da, yani kendisine olan bakımı da müthiş
Markete gitse marka alırdı.
Yapamaz.
düşer. Hırpani bir hal alır. Yani hastalığın bir belirtisidir o da.
İşte bilmiyoruz yani.
Hocam eğer gerçekten bu belirtileri şizofreni olarak yorumluyorsanız bu çocuk iki buçuk yıldır İlaç da almadan
O değil diyemiyorum.
Tabii.
hayatını sürdürüyorsa ciddi e, sorunları var şu anda.
Tabii, kesinlikle.
Doğru mu? Ne gibi sorunlar onu bekliyor mesela?
Kesinlikle yani e, bir kere bir e, hijyen sorunu vardır. Yani e, şey işte çeşitli parazitler falan üremiştir. Çeşitli mikrobik hastalıklara yakalanmış olabilir. Muhtemelen etraftaki esnaf bakıyordur ona. Yani acıyan insanlar yemek veriyordur. Çünkü kendi hayatında idame ettiremez çoğunlukla bu kişiler. Çünkü çalışamıyor. Herhangi bir gelir elde edemiyor. E, bir hayal alemi içinde zaman kavramı kaybolmuş.
Hani
Hafızası muhtemelen bozulmuş oluyor bir kısmının. Dolayısıyla ancak etraftaki esnafın desteğiyle ayaktadır ama pek çok da hastalığa yakalanmış olabilir. Özellikle enfeksiyonlar, parazitler yönünden.
şimdi bu e, şizofreni hastalığı tabii ilaçla kontrol altına alındığında normal hayatını sürdürenler, işini yapanlar, hatta gerçekten bilim adamları vesaire, ama ilaç kullanılmadığı zaman bir de galiba hocam çeşitleri ve e, boyutları var.
Aynen, aynen. Tabii yani şizofreniyi tek bir hastalık olarak düşünmemek lazım zaten.
Evet.
O gündüz rüyası anlamına gelir. Yani genel bir e, durumun e, psikotik hastalıklar deriz. Yani olmayanı görme. Bu olmayan şey çok mantık dışı bir şey de olabilir. İşte U F O'lar indi, uzaylılar geldi, televizyondan haber veriyorlar bana gibi. Veyahut da mantıklı ama gerçek olmayan bir şey olabilir. İşte e, peşime siyahlı adamlar takıldı, karım beni aldatıyor gibi. Yani gerçek hayatta olabilecek ama aslında olmayan şeyler de olabilir.
Olmayan.
Ee, gerçek hayatta olmayan bir şeyi söyleyen insanı tanımak kolay. Çünkü yani U F O'lar geliyor diyorsa e, gelmediği belli yani bu adamı buldu uzaylılar diyorsunuz ve hasta olduğunu anlıyorsunuz.
Evet.
Ama hani olabilecek beni takip ediyorlar, karımı aldatıyor gibi iddiaları olan kişileri tanımak çok çok zor tabii. Yani evet.
Böyle bir vakamız da vardı biliyorsunuz. Şimdi ailesiyle yaşayıp ilaçlarını almadığı için e, yıllarca yıkanmayan, saç sakal uzatan, hatta ailesine hani eziyet edenler de var ama bu ilaçla tabii şu anda burada Mikail'e bir teşhis falan konmuyor. Sadece yaptığımız bir röportajda onun e, söylediğini iddia ettikleri bir sözcük var. İşte ben Mehdi'yim falan gibi böyle e, sıfatlar kendine atfettiği için e, bir ihtimal olarak bunu değerlendiriyor hocam. Şimdi Darıca'ya gidelim. Darıca'da muhabirimiz Sema'nın yanında e, konuğu olacak. Büfe sahibi, büfe işleticisi Ali Bey olacak ve bizim oradaki e, Mikail'i aramaya devam edeceğiz. Sema, e, ne bulabildik? Şu ana kadar var mı elimizde bir şey?
Serap Hanım, Darıca'dayız şu anda, sizin de söylediğiniz gibi Mikail'in görüldüğü iddia edilen nokta tam da burasıydı. Burası merkezi bir nokta ee, ve bu çöpün olduğu kısımda.
Gördüğünü iddia etmişti. Biz tabii bunları e, araştırmaya başladığımızda hemen bunun etraftaki büfe sahiplerine, işte e, mağaza sahiplerine de fotoğrafını gösterdik Mikail'in ve görüp görmediklerini sorduk. E, ve Ali Bey dedi ki ben dedi o gün gördüm. İkinci isim de bize gördüğünü söyleyen. Şöyle Ali abicim seni yanıma alayım. Ee, sen ne zaman gördün abi, bir anlatır mısın?
Hanımefendi dün değil evvelsi gün ben burada büfe işleticisiyim. Dün değil evvelsi gün sabahleyin masa sandalye dizerken baktım böyle sırt çantası çuvalla, böyle büyük çuvalla. Burada kağıtları koymuşlar, büyüktü bayağı da sevinerek geldi. Ondan sonra ben de dedim ulan bu çocuğu dedim iyi ki de dedim, hatta bim vermiyor kağıtları, başkalarına veriyorlar. He, başkalarına veriyor, çocuk sevinerek kağıtları doldurdu. Fakat ben de bugünkü yani en kısa sizin elinde resmi gördüm ya dedim bu çocuğu ben gördüm, size de söyledim. Bu çocuk dedim o çocuk dedim ya, yakışıklı, hafiften kirli sakallı. Ama yani ben yüzde iki yüz eminim şapka aynı şapka. Ama o çocuk buralarda, ama ben bilseydim yani aradığınızı belki daha da önceden yardımcı olabilirdim.
Peki kılık kıyafeti nasıldı Ali Bey?
Kılık kıyafeti bir sıfır yaka tişört vardı. O şapka başındaydı zaten. Zaten tek tişörttü zaten. Başka fazla kılık kıyafet yok. Çuvalın altına gömülüp böyle yürüyerek sokaktan böyle aşağıya doğru yürüdü gitti.
Serap Hanım, şurada aslında e, önemli olan bir detay da var. Hemen onu da e, anlatalım size. Feyza Hanım buradaki çöpü karıştırırken, görürken
Buradan ondan sonra burada kağıtları gördü. Hemen oraya saldırdı. Daha bunu bıraktı. Orada çok kağıdı gördü ama yani ben eminim o çocuk. Eminim yani. Anladın?
peki sık sık buraya gelip gidiyor mu?
Vallahi o çocuk geliyor ama işte şimdi tam detayını şey yapamam ki, ama ben bundan sonra aklımda olacak. Yani buraya çok, kağıt olayı burada çok olduğu için genelde buraya doluyorlar. Anladın?
Sizden başka peki insanlar da onun mutluluğunu görüp e, dikkat ettiler mi Mikail'e?
İşte ben arkadaşıma söyledim zaten ki ya dedim bak bu çocuğa baksana dedim. Yani o şeyin adamı da değil aslında, bu gerçek. Yani bazen burada Suriyeliler gelip gidiyor falan ama bu onlara benzer bir hali yok. Anlatabildim mi? Yani nasıl diyeyim yani düzgün de öyle şey bir çocuk yani. Öyle diyeyim ki devamlı bu işi yapan tiplerden de değil.
Sema boyunu posunu bir tarif etsin bize.
Yani öyle gözüküyor. Görünüm o. Anlatabildim mi? Heh. Gördün mü?
Peki e, boyu, kilosu nasıldı sizin gördüğünüz kadarıyla?
Boyu benden biraz kısa. Ben de zayıf tabii, daha genç. Tıfıl, yakışıklı bir çocuk. Sakallı, kirli sakallı. Güzel.
Yaş olarak mesela sizin gördüğünüz e, olarak
Vallahi yirmi dört yirmi beş yaşlarında falan var.
görünümü.
Görünüm görünüm olarak yani. Yani biraz da belki sakal biraz daha yaşlı gösterebilir ama yani belli yani çocuğun yaşının yirmi beş yirmi altı o civarda olduğu.
Peki sakalları uzun muydu, kısa mıydı, nasıldı?
Normal yani bir arkadaş vardı onun sakalından biraz uzun yani çok kirli sakal da değil, uzun da değil.
Yani yeni tıraşlanmış gibi miydi sakalı?
Efendim?
Yeni tıraş olmuş gibi miydi? Yani toplanılmış bir sakal mıydı yoksa uzun zamandır bırakılmış bir sakal?
Toplanmış değil ya, yok hiç, hiç, hiç bırakılmış yok yok toplanmış falan değil değil. Toplama sakal değil, normal bırakmış yani hiç ellenmemiş sakal. Yani bunlardan diyesin ki almış falan yok öyle bir şey. Anladın?
Peki e, o gün siz saat e, olarak ne zaman gördünüz? Saat aralığını söyleyebilir misiniz?
on ile on bir arasıydı yani. En geç on bir o, o, olmamıştı yani. on bir olmamıştı.
Sabah mı?
Sabah sabah on bir olmamıştı. on bir on bir buçuk arasındaydı yani. Buraya geldi. Buradan da böyle aşağıya yürüdü gitti.
Yani bu yolu kullandı ve burada.
Anladık kadar aşağı, evet aşağıya yürüdü gitti. Evet.
Peki bu e, kişi nereye gitmiştir? Mikayil olduğunu düşündüğümüz kişi sizce hani bu yolu kullanıp nereye doğru giderler?
Vallahi şimdi bunların bir, bir tane bunlar bunların şimdi bir elemanlar var. Ben sonradan öğrendim bunu. Bunlar birilerinin hesabına çalışıyormuşlar. Kağıtları götürüyormuşlar. Oraya toptan verilmiş. Bunlar yevmiye alıyormuş. Ben bunu da sonra öğrendim. Anlatabildim mi? Dün öğrendim onu. Başka da bir diyeceğim yok.
Serap Hanım, şöyle bir detayı da paylaşalım sizinle. Şimdi biz e, biliyorsunuz ki iki görgü tanığımız da e, kendisini çöp karıştırırken görmüştü ve biz buradaki çöp toplayıcı insanlarla da konuştuk.
Evet. Aynen öyle.
Birçok kişiyle konuştuk, birçok noktaya gittik ve hepsinin dediği aslında şuydu: e, simayen çok tanıdık geliyor. Yani gördüğümüz bir sima, buralarda görülen bir sima, ancak net bir şekilde şu isim ya da şu kişidir diyemiyoruz diye bize söyleyenler oldu.
Çok benziyor. Çok çok. Yani diyemiyoruz tabii canım.
Ama siz fotoğrafı gördünüz.
Demin, demin kardeşim dedi ya ki, kardeşim de gördü ya, dedi ya ki bu, bu mu dedi falan. O da tanır gibi oldu yani. Demin gördün mü?
Ama siz net e, fotoğrafa baktığınızda
Evet gördüm ama ben sizin elinde gördüm dedim abi çocuğu tanıyorum dedi. Niye elinizde demedim mi size? Onun için yani oradan yani çocuk çok o yani o ya. E yani eminim o. Eminim o çocuk.
eminsiniz bu kadar.
İnşallah.
Vallahi o çocuk. Teşekkür ederim.
Evet Sema, biz tabii devam edeceğiz aramaya.
Evet Serap Hanım, şu anda emniyet güçlerine de e, bununla ilgili bilgi vereceğiz. Onlarla birlikte de araştırmalarımızı yürüteceğiz. Biz buradaki e, çöp ve kağıt toplayan insanların olduğu noktalara da gidiyoruz. Çünkü bunların e, buradaki malzemeleri toplayıp e, ortak topladıkları belli noktalar var.
Veriyormuş evet.
E, oradaki insanlarla da şu anda iletişime geçtik. Tek tek oraları geziyoruz ve Mikail'in fotoğrafını, resmini gösteriyoruz. Birçok kişiye de hatta e, Mikail'in resmini bıraktık, numaralarımızı bıraktık. Olur da e, ulaşırlarsa hemen bizlerle iletişime geçmesi için birçok noktada şu anda Mikail'in resmi var. E, açıkçası burada bu işle meşgul olan herkes şu anda Mikail için seferber oldu diyebiliriz.
Şimdi bir şey daha diyeyim.
Teşekkür ediyorum.
O nokta bura nokta oluşu kağıt toplayanların burada çok kağıt çıkıyor da onun için bu tarafa en çok meyillenenler biliyor musun?
Evet, buyurun Ali Bey.
Yani kağıt olayı burada çok. Onun için yani buraya çok geliyorlar. Onun için de yani o yüzden bunu şey yapmaz bildirmemiz de kolay olur.
Kağıt toplayıcılık yapıyorsa
Anlatabildim mi?
Yani burası onların daha çok noktası mı?
Bu merkez en çok en çok uğrak, uğrak yerleri burası.
Onlarla bağlantıya geçmişiz hocam.
Çünkü en çok kağıt buradan çıkıyor. Anladın?
Evet.
He.
Peki Sema, teşekkür ederim. Ali Bey'e de teşekkür ediyorum. Hocam bir insan e, gayet böyle normal işine gidip gelir ailesiyle yaşarken birdenbire kağıt toplayıcısı olur mu yirmi beş yaşından sonra?
Ee, yani bir akıl hastalığı yoksa zemininde olmaz.
Çünkü
Ya da çok ağır bir ruhsal travmaya uğrayacak. Yani ailesi tarafından.
çünkü bir mesleği var, para kazanabilir.
Evet.
Hani on üç on beş yaşında çocuk değil.
Aynen. Aynen.
E, kaybolduğunda yirmi altıya yakındı yaşı. Şimdi yirmi sekiz yaşında. Ancak bir...
Yani bu fırından kaçar, başka bir fırında iş bulur.
Evet.
Çünkü dediğiniz gibi bir mesleği var. Ee, bu kişiler bir de istismara da açık oluyor.
Hı.
Yani belirli gerçeklikten kopmuş olduğu için, işte zaman algıları, diğer başka algıları bozulmuş olduğu için bunun bu yönünü kullanıp evet sen Mehdi'sin aslanım gel bunun için kağıtları toplayalım da senden şu kadar şey alalım gibi. Tabii bu öyle oldu demiyorum.
Anladım.
Ama bu, bu şekilde istismara da açık oluyorlar.
Aslında şu da var hocam. Bazı sinyaller var normal ailesiyle olan yaşantısında. Mesela çok çabuk sinirlenirmiş. Hani illa ki şizofrenden bahsetmiyorum ama hemen kapıyı vurur çıkarmış.
Hı hı.
Bir iki ay ortadan kaybolup bir yerlerde kalırmış. Çok sıkıntılıymış mesela.
Şimdi
Lafa söze gelmiyormuş. Belki de bazı sinyaller verdi ama aile onu çok e, ciddiye almadı yani kasıtlı olarak değil.
Yani aksi, aksi bir çocuk diye hani.
Konduramaz. Konduramaz. Aksi bir çocuk, sinirli bir çocuk. Mesela çok çabuk öfkeleniyormuş. E, bazı şeyleri beğenmiyormuş. Aileye karşı çıkıyormuş. Ne deseler e, bir, bir an sonra yumuşuyormuş ama önce çok tepki gösteriyormuş.
Evet.
şizofreni hasta.
Peki bunlar şizofreni belirtileri mi?
Aynen, yani önceliği, öncesinde zaten çok büyük sıkıntılar olur. Yani kişi çok büyük sıkıntı için, uyum güçlüğünden ziyade çok büyük sıkıntı içinde olur.
Uyum güçlüğü değil mi hocam?
Ee, yani işte dediğiniz gibi kavgalar, parlamalar, öfke nöbetleri olur.
Terk etmeler.
Ee, <coughs> ondan sonra e, birdenbire bir gün birdenbire bir kriz gelir. Şizofrenik kriz deriz biz ona. İşte o halüsinasyon gelir. Ondan sonra tamamen hastalığın bütün belirtileri oturur. Ve ondan sonra rahatlar. Hatta çoğu çok mutlu olur. Yani mutsuz şizofren azdır aslında. Şizofreni hastası. Çünkü o hayallerine göre işte Mehdi, yani büyük bir insan, dev bir insan, müthiş bir dünyada yaşıyor.
Hayal dünyası.
Her şey onun emrinde. Yani o öyle görüyor. O yüzden de hatta mutlu bile olur.
Zehra Hanım, hani huysuz bir adam deriz, huysuz bir kadın deriz, e, huysuz bir genç deriz ama e, Mikail'in yaptıkları, davranışları e, daha ötede bir şey miydi, daha ileride miydi? Yani hocamın söylediği gibi onu bir hastalığa doğru götürüyor muydu sence?
Onu bir çözemedim ki Serap Hanım. Biraz da işte sinirli, sinirli, sinirli diye düşünüyorduk.
Ama sen kaç tane çocuk yetiştirdin?
Birdenbire sinirliyor. İşte bazen gitmiyorduk üzerine. Birdenbire bu sinirleniyor. Ama sinirleneceğini anlayamıyorduk yani.
Böyle çok durgun zamanları oluyor muydu?
Birdenbire ne gibi?
Yani mesela kendisini odasına kapatıp saatlerce çıkmadığı, sizle konuşmadığı, iletişim
Hı.
Evet, kendi odasına giriyordu mesela.
kurmadığı kimseyle. Bu da bir belirti.
Ben bakıyordum, üçe kadar oturuyordu. Dedim lamba yanık, ne yapıyor? Kitaplar, o kitap okuyordu. Kendi halinde oturuyordu.
Yani Kur'an kitabı işte onlar okuyordu. Ben de bir şey demiyordum yani, ışığı yanıyordum, unutmuş herhalde, uyumuş kalmış diye. Onları görüyordum. O da yani girme odama diyordu. Diyordu yani, girdiğimi istemiyordu. Ben de çıkıyordum ses çıkmasın diye.
Şimdi o dönemde yirmi beş yirmi altı yaşındaki bir çocuğun bu kadar asosyal olması da normal değil. Telefondan uzak, efendim işte çok arkadaşı da yok mesela.
Evet. Yok, çok çevresi yok ki zaten, çevre bulamıyorum. Bulamıyorum yani.
Tabii kendini
Söylediler ama çok içine kapanık demiştiniz.
Evet.
kendini de kapatıyor.
Ki zaten çok içine kapanık, durgun olması iş dünyasının çok zengin olduğunu gösterir. Yani hayal kurmaya, hayal dünyasında yaşamaya yatkın olduğunu gösterir. Yani bu kişiler şizofreniye yatkındır demek istemiyorum ama daha riskli bir gruptadır.
En çok hangi yemeği severdi?
Yemek mi? Yemek. Hepsini yerdi, öyle seçmezdi ki. Kuru kuru fasulye, çok pilav çok severdi yani, zaten o da hiç aklımdan çıkmıyor.
Özellikle an- anacığım kuru fasulye pilav. Başka mesela ne olmazsa yaşayamaz, ne olmazsa yaşayamaz.
Ne gibi ya?
Hayır, hayatında ne olmazsa kardeşi, efendim arkadaşı, e, kitapları, efendim motosikleti, ne olmazsa hayatı ona çok zor gelir.
Onu bilmiyoruz ki Serap Hanım yani.
Yok mu yani sevdiği şeyleri biliyor musun oğlunun? Kendini açan bir çocuk değil miydi?
Değildi Serap Hanım, ben onu çözemiyordum ki zaten. Kendine şey yapmıyordu yani.
Hiç hayatında tatile gitti mi o İstanbul dışında?
Gitmedi.
Nereye gitmek istiyordu mesela? Hiç böyle bir konu geçti mi?
Hiç geçmedi.
Antalya'ya, Bodrum'a, İzmir'e bir yere gitmek istiyorum.
Yok, hiç öyle bir hayal kurmuyordu ki yanımızda. Yahut da ben şunu yapacağım, bunu yapacağım, benim şu hayalim var, şu idealim var, şu işi yapacağım, işi kuracağım. Biz ona söylüyorduk. Yani sana diyorduk yani birikim yap, dükkan açalım, ev alalım. Tamam anne diyordu, doğru konuşuyorsun, haklısın diyordu ama arkası gelmiyordu. Yani,
Yani bu hani tatile gitmek ya da e, tatil beldesine gidip çalışmak bir gençler için bazen bir hayal olabiliyor, özlem olabiliyor, cazip olabiliyor.
yok.
Hani onun da varsa işte ben ne bileyim e, Çeşme'ye gitmek istiyorum, çok merak ediyorum orayı.
Ya varsa da bizimle paylaşmıyordu.
Hiç bilmiyorsun böyle bir duygusunu.
Hiç bilmiyorum. Hiç ben bizimle hiçbir hayalini paylaşmıyordu. Zaten Facebook'ta da hakkına girdiğin zaman orada Antalya Berber diye yazıyor. Sanki Antalya'da çalışıyormuş gibi. Öyle şey yapmış.
Antalya.
Aha.
Allah Allah.
Yani Antalya'da çalışıyormuş gibi. Hatta oralarda da böyle kaç kişi şey yaptık yani. Tanıyor musunuz, görüyor musunuz?
Peki bu Antalya berber diye yazdığı kaybolmadan ne kadar önce?
Yani onu kaybolmadan de o hakkı hakkına giriyorsun ya, orada yazıyor zaten Antalya diye. Antalya.
Hani e, mesleğini falan yazdığı yerde Antalya'da çalışıyormuş ve berbermiş.
Antalya'da çalışıyor. Hı. Ha. Anga, Antalya evet.
Öyle bir özlemi de olabilir bu çocuğun. Antalya nereden gelmiş aklına?
Yani, yani oraya giren yani aynı Antalya'da çalışıyormuş berber. Zaten berber yazıyor Antalya'da yani öyle. Biz de onu öyle hayal ediyoruz, öyle düşünüyoruz ama bilmiyorum, olabilir yani kağıtta toplar.
Saçını takıyor ki bak berber diyor.
Ne duruma düştüğünü bilemiyoruz.
Antalya. Enteresan değil mi?